Olsa hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi ben katmasanız o işe, benim azıcık şeylerim var. Korku yok şimdi daha doğrusu.
Felahiye Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Ben burada değilim. Onlara sor abla. Ben misafirim ben.
Peki Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Vallahi iyi, Kayseri iyi de biz yukarı yukarıdan memnun değilik. Yoksa Kayseri iyi.
Peki nasıl bir milletvekili profili istersiniz? Daha genç birini mi yoksa farklı birini mi?
Ağam şuraya şey ver ya.
Niye kulağım duymuyor benim ki, ne diyor ki?
Sen yetkili, beni katma abla. Beni çekmeyin de hatta.
Hayır iyi.
Korkuyor daha doğrusu.
Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Efendim?
Röportaj yapıyorlar işte.
Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Partiye oy vermek mi? Zamanı geldiğinde düşünürüz ya. Peşin öyle bir şey yok.
Kusura bakmayın ablam ben.
He. Şimdi şöyle bir durum var. Zaten şimdiki şu belediye başkanının ben şahsen iş yapmadığını görüyorum. Yani böyle hiç çalışılmaz. Belediye başkanı toplumuna, topluma hitap etmesi lazım. Efendim oy vermedi diye efendim kendisi bambaşka havalara giriyor. Bu böyle olmaz. Belediye başkanı seçildikten sonra efendim rozeti atacak. Toplumla beraber olacak. Neyse ben fazla bir şey demeyeceğim.
Peki.
Vekillerini görmek senede bir şey, üç senede mi dört senede bir görüyoruz. Zaten milletvekillerini ben irtibatlı kuruyorum, konuşuyorum ama olumlu bir netice alamadık ki. Burada bir Göğdere yolu dediler, efendim kaç senedir ki daha Göğdere yolu yapılacak, yapılacak, yapılacak. Ödenek ayrıldı mı bilmiyoruz. Yapılacak mı gene bilmiyoruz. Belediye başkanı topluma hitap etmesi lazım. Ama maalesef bunu göremiyoruz. Maalesef bunu göremiyoruz.